yirmi üçten merhabalar. Birbirinden değerli etkinliklerle dolu bir ayı daha geride bıraktık. Şimdi hadi hep birlikte bu hareketli ayın özetine bir göz atalım. Bu aya Akademi yirmi üç ile Türk Telekom'u yakından tanıma fırsatı bularak giriş yaptık. İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcısı Hüseyin Aslan ile yaptığımız keyifli söyleşi hepimize ilham kaynağı oldu. Ayrıca gerçek bir vaka üzerinde çalışarak teorik bilgilerimizi pratiğe dökme şansı yakaladık. Ayın ikinci akademisi ise Trendyol'un dinamik kampüs atmosferinde gerçekleşti. Burada şirket çalışanlarıyla kurduğumuz network sektör hakkında değerli bilgiler edinmemizi sağladı. Etkinliğe katılan yirmi üçlüler Trendyol tarafından sunulan eğitimlere katılma hakkı kazandı. Girişimcilik programımızdan sizlere yeni haberlerimiz var. dört yüz elliden fazla girişim arasından seçilerek jüri karşısına çıkan on şanslı girişim yirmi üç girişimcilik yolculuğuna devam edecek. Hep birlikte bu yaratıcı fikirleri desteklemeyi ve büyütmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz. Son olarak Atölye yirmi üçün Türkiye'nin farklı illerindeki serüveni de tüm hızıyla devam ediyor. Bu ay rotamıza Manisa ve Erzurum'u da ekledik. Atölyelerde Türkiye'nin farklı bölgelerinden üniversite öğrencileriyle tanışarak çemberlerde farklı bakış açıları elde ettik. Hepinize güzel tecrübelerle dolu bir Haziran ayı diliyoruz. Bir sonraki bültenimizde görüşmek üzere.